Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şelaleye gidecektik. Hala gidiyoruz, yol yürüdük. yedi sekiz kilometre yol yürümüş olabiliriz ya da daha da fazla. Ben yokum. Bundan sonra kanala video atmazsam kesinlikle korkmayın. Demek ki ölmüşümdür. Arkadaşlar ya zayıflamak için geldim buraya. Çantamda çikolata taşıyorum. <laughs> Ne kadar iyi olabilir ki bunlar?
Çantayı sen mi taşıyorsun sanki?
<laughs> Doğru. Ama benim çantam. Şimdi şurada
Kim taşıyor?
Geldiğine pişman oldu.
bakın. Şurada şelale var. Yok, yarın da gelirim ben şu an. Bak bu düz yola girince yarın da gelmek istiyorum ama oralardan gelince yarın gelmek istemiyorum. Şimdi ineceğiz. İnmek en iyisi. En sevdiğim işte. Şu an dağda tek söyleyebileceğim şey dağa çıkmayın. Çünkü çok yorucu. Allah'ım.
Evet Zeynep, ne hissediyorsun?
Çok yorgunum şu an.
Bana bak. Ha, şimdi söyle.
Çok yorgunum. Kesinlikle çok zor. Daha yürüyüş yapmayın. Arkadaşlar şu an bakın nereye geldik. Taşlı taşlı taş. Taş yapacağım. Hadi bakalım. Ne kadar zorlansın. Bakın şelaleyi görüyor musunuz? Bakın orada şelale var. Buralardan bak. Baba! Baba bir şey soracağım. Baba! Şuraya bakar mısınız? Şuradan paraşütle atlayanlar var.
Biliyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Her şey açık ortada. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar şu an şelaleye gelmiş bulunmaktayız. Bak ayağıma kar geldi. Bakınsanıza karlar var buralarda. Şu doğada ayı görünmüş. Gelirken ayı izleri falan vardı. Çok korkuyorum. Şu an bağırıyorum.
Evet Zeynep Serra, ne diyorsun bugünkü yürüyüşle alakalı?
Bir daha geleceğim. Yarın da geleceğim.
He?
Yarın da geleceğim.
Bir daha yürürüm diyorsun yani.
Aferin Zeynep.
Ahmet abi kaç kilometre yürüdük şu ana kadar tahminen?
Kaç kilometre?
Yok.
beş, altı, yedi kilometre var hocam.
altı yedi kilometre var. Gidiş geliş değil değil mi?
Evet, nasıl?
Sadece geliş.
Yok yok, tabi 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 sadece çıkış.
Vay be. Evet. Şu an ayı ayak, ayak izleri. Çekil.
Ölmek üzereyiz.
Ayının ayak izleri. Bakın. Bu şekilde bizim önümüzden böyle gitmiş.
Yusuf tamam Yusuf.
Böyle gitmiş önümüzden.
Ama bakın şuradan sonra izler kayboluyor.
Ama şuralar hep şey ya, burada nasıl yürüyeceksin?
Öleceğiz. <laughs> Zeynep ağlıyor mu? Ayı var ya. Arkadaşlar şu an şelale yürüyüşümüzü bitirdik. Çok yorulduk gerçekten. Ya o kadar zor anlar yaşadık ki ben bir ara ağladım babamı koyacak. Yani çok korktum. Ayı, köpek falan hepsi üst üste geldi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.